Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Onur ve bugün Max Payne'de üçüncü bölümdeyiz. Oyuna devam edelim. En son... Ha. Nasıl ya? En son burada kalmadık ki biz. Exit işte. Ha şey. Düğmeye basacağız. Ondan sonra oraya doğru hızlı hızlı gitmemiz lazım. Bölümü geçtiydik çünkü ya. Hı. Devam et dedim ama önceki bölümden başlattı. Bir ekranda alalım şöyle. Kapak fotoğrafı yaparız.
Turn around, walk away, blow town. That would have been
Şimdi ne olmuş bakalım hemen. Polis olduğumu biliyorlardı diyor. Geçelim. Lupino'nun evi yanmış. Siyah Mercedes. Aha Vladimir. İkinci oyundaki baş karakterimiz burada karşımıza çıkıyor. Evet, çete savaşları Rus olduğu için bu Vladimir. Bakalım ilk oyunda bize nasıl etkisi oluyor. Adam Mercedes'le yanlıyor ya. Oha.
Another bomb exploded inside the closest slum building.
Çok güzel patlama efekti.
It was a lucky break.
Müthiş.
The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag.
Direkt delik oluştu.
More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way.
<laughs> Bu bölüm bayağı zor olacak gibi geliyor bana ama bakalım.
Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover.
En üst kata çıkacağız. Öyle dedi. Buradan bir yerden mi gireceğiz? Bu evlerden birine girecektik. Burası açık aynen. Ya hayır. Teki yedik abi. Daha bismillah yeni başladık lan, bir dur lan.
Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover.
Dedim ama zorlu olacak diye. Ha canım azmış. Canımı görmedim. Ne yapacağız? Direkt böyle yapacağız. Keyfimize bakacağız. Şimdi. Burası açılmıyor. Ee, oraya girmiştim zaten. Ha bak şurada şey var. Uzi var. Şöyle camı kırıp alabiliriz.
Bu da efekttir. Heh, şöyle efekt olsun. Patlıyor mu? Tamam. Şimdi. Hmm, şu kutularda bir şeyler vardı sanki değil mi? Bakalım hemen. Pompalı tüfek mermisine baktım. Tamam, yokmuş bir şey. Şöyle gidelim. Ha, şurada bir numara var. Açılmadı. Ee, burası yok. Kapalı. Daha oyunun başında direkt ölmek de bir komik oldu ama. Şu minibüsün arkasına bakalım, belki bir şeyler vardır. Aynen, kapağı açılıyor. Pompalı tüfek aldım. Hmm. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Bunlar şancız. Allah. Ölebilirdim. Tamam, bir daha bir kişi daha var. Bunu hatırlıyorum. Evet. İyi hatırlıyorum. Canım az daha ölüyordum bak. Bak topallamaya başladı bak. Canım çok azaldığı zaman topallıyor. Painkiller bulamadım hala. Bunlar da vardır belki. Bir şey göremiyorum ki, karanlık. Bunlar kırılmıyor mu? Kırılmıyormuş. O zaman kendimizi korumamız lazım. Nasıl yapalım? Pompalı alalım ama. Ee, şurada ne var? Burası geldiğimiz yer. Aynen. Tamam. Duvarda bir şey yok. Devam. Hemen bir kayıt alalım. Yoksa patates oluyoruz. Buralarda sanki şey vardı. Painkiller vardı ama bulamadım. Şu zibidileri öldürün. Allah! Adamlar gözünün önünü göremiyor ki. Tamam. Bunlar gitti. Buralarda bir yerlerde tuzak vardı, hatırlıyorum. Patlatıcı bir tuzak vardı. Aa bak şunlar. Nasıldı? Şu muydu? Şu muydu? Niye patlamıyor bunlar? İlginç. Allah! Çık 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 çık.
The whole building was rigged with explosives.
Nasıldı unuttum ya. Burası patlıyor. Sonra. Bir dakika. Ya sanki şu bombaları şuraya fırlatacaktık. Bir dakika. Tekli bir silah alayım. Veya dur şunu atayım direkt. Aynen. Molotof atacakmışım. Geliyor. Tamam, bu gitti.
Ha, painkiller var şurada. Kutu mutu uğraşmak istemiyorum. Şurada painkiller var zaten. Bas hemen. Önceki bölüm bayağı zorladığı için canımız yok hiç. Şimdi şöyle bir kayıt alalım. Canımız az zaten. Aha, birileri geliyor. Tam bu öldü. Bu da öldü. Yok mu başka? Şarkı güzelleşti. Tamam, şöyle gidelim. Oo, Uzi var. O bize vurmadan biz ona vuralım. Kimse yok başka herhalde. Dikkatli olmamız lazım. Şu patlıyordu bildiğim kadarıyla. Önceki bölüm patlamıştı çünkü. Aman hocam patlayıp öldürmesin bizi. Şurada bir ünlem var ama. Aha.
A beaten up phone in the entrance hall was ringing.
Bay Payne'le mi görüşüyor diyor. Kim istiyor? Benim. Alfred Wood'un aramış. Polis yoldadır demiş. Orada olduğunu biliyorlar dedi. Nasıl ve seni niye ilgilendirir? Seninle yine görüşeceğiz dedi. Kapattı. Bizim Jim Rıza Baba burada. Polisler geldi. SWAT geliyor. Daha yardımcı başkanmış bak. Tam müdür olmamış daha. Bizim teslim olmamız için şey yapıyor. Çıkmayacağız tabii ki. Biz bir şey yapmadık ki. Ya oha be oha. Lan topallıyorsun hala. Öleceğim. Öleceğim dedim ama. Umarım çok geri atmamıştır ya. Nasıl geçiyoruz lan dur. Bayağı geri atmış. Hop. Aga ya. Her dakika başı kaydetmek zorunda mıyım ben ya? Sinir oluyorum şu oyuna. Çok zor ya. Tamam, şuraya bakalım hemen. Geç. Ben F beş diyelim. De bunlar böyle ölecekti işte. iki saat beni niye uğraştırıyorsunuz ki siz? Aman hocam. Şimdi. Ee, bir saniye şu kutulara bakalım. Belki painkiller falan çıkar. Çıkmadı. Kayıt al. Aha. Kapıyı açtı.
Someone had left a letter on the counter.
Mektup.
Suddenly it all made sense.
Rus mafyası dedi işte Vladimirler. Bombayı onlar patlatmış. Ha, bu şey Vinnie Gognitti vardı ya. Onlar Ruslardan zaten.
Yine o burada bir sürü silah varmış.
There was a key on the shelf.
Aha. Anahtarı buldum. Çık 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 çık. SWAT ekibi geldi. Allah be. Oğlum böyle jumpscare olmaz ya ama ya. Bu ne oğlum? Neyse kaydetmiştik. Böyle jumpscare ile gelmezsin ya.
Someone had left a letter on the counter. There was a key on the shelf.
Aklımı aldın lan. Şimdi. Şu içeriye SWAT'lar doldu, oraya fazla bakmayın, ölürsünüz. Şimdi. Gel gel. Ha dur, benim painkiller'im var, basmayı unuttum. Bak ya. Ya abi bildiğin pusmuş adam oraya. Heh al. Hayır. Ya Allah'ım yarabbim ya. Böyle bir şey yok ya. Adam şurada bekliyor. Adam burada böyle bekliyor bizi bak. Şöyle bekliyor. Aha. Vinnie Gognitti. Mi sandım ama değilmiş. Hop. Burada bir daha var. El bombası atıyor manyaklar ya. Bunları da alalım. Tuvalette aa, adam var. Yokmuş tamam. Allah. Abi bu kadar hızlı tek yiyemeyiz ya. Böyle saçmalık olabilir mi? Ulan niye sürekli jumpscare çıkarıyor? <laughs> Bu iki oldu bak. Tamam bunu da vurdum. Gel lan buraya. Heh şimdi jumpscare yaparsın artık. Ulan biz salmadınız ya. Şurada bir o ne ya? Anahtar mı? Değilmiş. İğneymiş. Burada painkiller'ı alalım biz. F beş diyelim hemen. Devam. Burası zor ya. Sürekli jumpscare tek atıyor adamlar bir de. Bak bak. Dark Souls mu oynuyoruz kardeşim? Bu ne ya? Oo. O karşıya atlayacağız. Başka şey yolu yok aynen. Şöyle atlayalım. Hayır düşme sakın. Yapma be. Öldüm lan. Oradan düşünce ölmezsin birader bak. Saçma abi. Dümdüz atlasam olmuyor mu? Ha, dümdüz atlayabilirim şuradan, tamam. Niye aksiyona giriyorum ki? Allah çöktü orası. Ya biliyorum arkasından hemen adam olacağını. Belli zaten. Ya jumpscare yapacakları belli zaten.
Tamam. Ben bu çift silahın canını yerim ya. Tam bir hayat kurtarıcı. Pompalı sabit ettirmen lazım yoksa direkt G G oluyorsun. Şimdi. Bu ne? Ağrı kesici güzel. Bir tane bulduk. Pompalı full. Ee, buradan çıkacağız, hemen bir F beş alalım. Yoksa baştan oynuyoruz. Evet, ikinci bölüm. Bir S S alalım.
The bombs had destroyed all the stairs up to Lupino's office.
Tamam, devam.
The alternate route led there by way of adjoining rooftops.
It's never been this cold. Never ever. It's like the sky's falling.
Yes, sir. It's the end of the world as we know it.
Man, I don't feel fine.
Yes sir. Buz gibi hava.
I don't feel anything.
Isınalım şurada.
Not a thing.
I'm freezing my butt off.
Her yerimiz donuyor. Hayatta kalma oynuyoruz sanki. Vurmayacağım lan size, ısının. İlk defa vurmuyorum bak bunları. Burada gene bir jumpscare patlaması yaşamayalım. Fareymiş. Burada bir kayıt alalım gene, patates olmayalım sonra.
To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead.
Ha, burası şey şimdi şurası açılıyor. Adam orada seni kontrol ediyor. Doğru kişi misin değil misin diye. O yüzden oradan adam bulacağız şimdi. Birini kurtaracağız şuradan. Zor bir görev. Bizi bekliyor. Işık da yok ki. Hani el feneri falan. Hiçbir şey göremiyorum. Şöyle alalım şöyle. Bu sefer vurdum ama. Bu sefer vurdum hepsini. Şu mermi. Göremiyorum ki karanlıktan bir şey. Uuu, kalabalık geliyorlar. Çık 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 çık. Bir kişi daha var sanki. Ben şöyle uçarım abi. Üç kişi vardı sanki. Ha, ölmüş tamam. Burada ölmüş. Kaydet. Devam. Ne yapıyorsunuz lan burada? Allah! Tek yiyeceğim belliydi direkt. Direkt tek yedik. Adamlar headshot öyle bir atıyorlar ki. Lap diye yerdesin. Gel gel. Size ne oluyor oğlum? Size ne oluyor ya? Bak bak. Daha önünü göremiyorsun ki. Lan oğlum. Ne saçma iş ya.
Ah bir de görebilsem. Bari ışığımı açayım ya. Hiçbir şey göremiyorum. Hı, şimdi görüyorum. Işığım kısıkmış.
No, don't shoot. I ain't.
You know the clowns at the laundry?
Me? No.
You're no good to me then.
What?
Çamaşırhaneye girişi biliyor musun diyor.
No, no, no. The laundry, yeah. I know him, yeah.
Get me in there.
Biliyorum biliyorum.
Okay, okay, okay.
Beni oraya sokacaksın. Yürü gidiyoruz. Şimdi bu adamı korumamız lazım. Yoksa bizi içeri almazlar. Geliyor mu? Kesin adam gelecek karşımıza şimdi burada. Yüzde yüz bak bu. Şu an bir şey gelmedi. Geliyor mu? Ha burası zaten. Tamam tamam. Şurada pusalım. Bu da gelsin konuşsun, kapıyı açsın. Bak şimdi.
It's me. Open up.
Açtı bak.
Let me in, quick.
Not so fast. The password. John who?
Come on. Okay, John Woo.
All right. Come right in.
It's a trap! It's...
Maalesef bizim adam da arada kaynadı. Mermi bitti. Kimse yok başka, tamam. Oo bak burada paralar marlar. Bir sürü şeyler var. Uuu adama para basıyor bildiğin. Bildiğin para basıyor adamlar. Burada ölebiliriz. Aa bak. Gene aynı şey oldu. Tam kaydettim, adam çıktı. Abi troll mü bu oyun? Ne bu böyle? Bak bak bak. Hayır. Yemin ediyorum adam trollemek için gelmiş ya. Çift barette daha güvenli ya. Tam kaydettim, adam kafadan tek attı ya. Her yerden jumpscare çıkıyor. Korku oyununa geldik sanki ya. Şurada var painkiller. Güzel. Şimdi kayıt alalım. Yoksa patates olacağız. Asansör çalışıyor herhalde. Çalışıyor. Müzik vermişler. İnşallah kaydediyordur. Baştan oynamak zor olacak çünkü. Tuvalette. Tuvalette. Sifon çekti. Aç kapıyı.
Hey!
Hop. Ben daha kapıyı yeni açtım. Payne'in olduğunu nereden biliyorsun ya? Hep aynı şey.
Aha. Haberler. Aç.
New York City is
Kriz var demiş. Valkyrie'yle bağlantı çete savaşları rapor edildi diyor. Gece erken saatlerde bir de D A özel ajanının öldürülmesiyle ilgili sorgulaması için aranan Max Payne, görünüşe göre eski suç ortaklarına karşı tek kişilik savaşını sürdürüyor. Savaşıyoruz şu an. Kayıplar arasında kimler varmış? Mafya üyeleri Joey, Virgilio, Finito. Ha, Finito kardeşler. Chicago'daki birçok cinayet şüphelisi de Rico Muerte. Ee, Jim Bravura peşimizde işte, bunu biliyoruz zaten. Geç. Tamamdır. Burası okey. Ha, burada cam falan mı var? Aynen. Kaydedelim de. Şimdi burada şey, Vinnie Gognitti miydi?
This week on Address Unknown.
Onu koşturacağız herhalde.
What the?
I don't.
<laughs>
Got him down.
Güzel. Buradan kolay vurdum bunları. Oh! Tek yiyorduk az daha. Az daha tekliyordu. Nerede bu, nerede, nerede? Aç bakayım şunu. Niye açamıyorum iki saat? Ya buradan geçeceğiz ya kapıdan. Kapıdan değilmiş. Dur. Tamam. Buradan aşağı atlamayız herhalde. Kapı yok. Ha, şurada boru varmış. Kaydedelim de şimdi yine şuradan kapı açıp direkt jumpscare'le tek atmasınlar. Kimse yok. Allah. Üst katı çöktü. E.
Red, blue, or green?
It's always red or blue in the movies.
Aa, bomba.
So green.
No, not the green.
Bekleyeceğim. Patladı. Güle güle. Aha bak kapı çatladı. Şey, duvar çatladı, kapı diyorum. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Şimdi bu duvara... Aha duvar çöktü lan. <laughs> Allah, duvar çöktü. Salak çocuklar ya. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Devam. Allah. Nerede o? Yukarı. Ne oluyor oğlum? Ana! Yukarıdan gelmişler. Sonra buradan çıkacağız. Evet. Tek. Belli tek yiyeceğimiz. Neyse artık biliyoruz adamların yukarıdan geleceğini. Tamam, bu da öldü. Bak ya. Arkadaşlar Dark Souls oynasam daha kolay ya. Bu ne böyle?
What the hell are you standing around here for?
Açılıyor.
They're bombing us. What are you doing?
Abi Vinnie'nin sesi geliyor.
You're doing nothing. What are you doing? This is war.
İkinci oyunda kafasına bomba kuruluyordu ya.
Freaking war.
Bomba kostümü vardı ya. İşte o. Bu o adam.
Vinnie Gognitti, just the man I've been killing to see.
Payne? Freaking Fed.
Heh.
I knew from day one there was something screwy about you. What do you think you're doing? You're a freaking cop.
Tipe bak ya.
You ain't got squat on us. You can't just come in here waving your piece like it meant something. Yeah. Oh, my God.
Vurdum.
Oh, God, you shot me. Ah. You're dead, Payne. And what the hell are you waiting for, you apes? Kill him. Kill him.
With pleasure, boss.
Gognitti bailed.
Tiplere bak.
I made like Chow Yun Fat.
Kaçıyor şimdi adam. Koşturacağız. Çok zor bu görev ya. Mecbur yavaşlatmak zorundayım. Oo bak. Daha yavaşlatıyorum. Ona rağmen ölüyoruz. Hmm. Ne oluyor lan? Adamı unuttum. Tamamdır. Şurada bir kayıt alalım da patates olmuyor sonra.
What the hell are you standing around here for? They're bombing us. What are you doing?
Tamam, şu canımızı dolduralım.
You're doing nothing. What are you doing? This is war.
Bekleyelim.
Freaking war.
Hatta biz şu Uzi'leri alalım ya. Full can. Full mermili. Evet. Tamam. Tamam, geçebiliriz şimdi artık. Canım bitirdi bitirdi. Canım gene bitirdiler.
A crumpled letter lay on Gognitti's desk.
Of ya. Ne diyor?
The letter was addressed to Don
Tom Punchinello. Gognitti patronundan korkarak yaşıyordu. Kesin bu şey ya. Jack Lupino bir manyaktı demiş. Lupino. Lupino bunun patronuymuş. Devam edelim. Buradan çıkalım.
Vinnie Gognitti was running scared. He could run, but with a bullet in his stomach like a broken bottle of Tabasco, he was quickly running out of time. He knew where his boss was, and I wanted to square things up with Jack Lupino.
Hı, şurada bir boru var.
Gognitti would be moving fast. I don't know about angels, but it's fear that gives men wings.
Geldiğimiz yerlerden daha önce geçiyoruz. Tek yiyeceğim şimdi. Bak kapı sesi geldi. Kaçıyor.
Oha. Oradan da atlamazsın.
Gognitti hitched a ride. To catch him, I'd have to follow his lead.
Evet arkadaşlar. E, atlayacağız herhalde ya. Öldüm lan. E atlanması lazım oraya.
And then wings.
Normalde atlıyoruz. Yani tutturamadım galiba. Bir daha deneyelim. Oyun çok eski abi ya. Yapacak şeyi unuttum yani. Oyun sürekli ölmeli, yüklemeli bir görev. Atlamayacağım bu sefer.
Gognitti hitched a ride. To catch him, I'd have to follow his lead.
Atlamazsam ne olur? Atlamak zorundayım. Başka yol yok. Tamam, burayı kaydedin. Aa, treni bekleyecekmişiz. Aa, tren kaçtı. Bekle. Tren geçsin, atlayacağım. Bir dakika, F dokuz diyelim. Yok maalesef. Yok abi yok. Böyle atlanmaz bu böyle. Nasıl atlanacak ya? Bir yavaşlat. Yetişemedim. Hı hı. Acaba başka yol var mı ya? Atlıyoruz diye biliyorum ben. Çok güzel atladım. <laughs> Çok güzel atlıyoruz ya. Abi çok geç bas kaydetmişim ya. Biraz bekleyelim bakalım tren gelecek mi? Bir dakika iki dakika bekleyelim. Ondan sonra görev zaten bölüm bitireceğim. Devamı sonrasında. Uzun bir video olacak. Aa, geliyor. İşte böyle. Gördüğünüz gibi böyleydi. Sonraki bölümde görüşmek üzere.